Anneyi kansere verdik. Anneannemi kansere verdikten sonra e, bunun şimdi diyeceksin ki amına kodum madem bir buçuk iki sene bıraktın e, ondan sonra tekrar başladın, acılarını mı dindirdin? Kesinlikle dindirmedi. Tamamen aptallık. Bu konuda haklısınız.
Oo, bir Ebonivon da.
Ama e, benim için çok zor bir dönemdi. Çünkü hayatımda en aşık olduğum, sevdiğim kadınlardan biri anneanne, hem ilk göz ağrım. Yani o kadını kendi ellerimle toprağa gömerken kendimi inanılmaz berbat hissettim.
Oo, bir Ebonivon da.
Yani hayatımın hiçbir yerinde ağlamamışımdır ben. Kadının tabutunun yanında çocuk gibiydim oğlum. Öyle böyle hüngür hüngür ağlıyordum yani. Gözyaşlarımı tutamıyordum. Bir de benim ağlayışım hiç çekilecek gibi değil böyle. Hani sikeyim. Sıfır mimik. Full gözlerim yaşlı böyle. Donuk bir şekilde duruyorum.
Oo, bir Ebonivon da.
Ka- Ama tutamıyorum kendimi. Ondan sonra sigaraya bir başladım. O gündür bugündür de şey yapamıyorum. Bırakamıyorum. Ben sessiz ağlarım. Bu çok kötü işte. Bu çok berbat. Sessiz ağlamak da çok berbattır ya. Pişman mısın abi? Tabii ki de pişmanım sigara içtiğime ya oğlum. Pişman neden olmayayım? Abi sigara içen, sigarayı bırakamayan adam iradesizin tekidir ya.
Oo, bir Ebonivon da.
Bak rezil bir iradesi vardır yani. Kendimden biliyorum. Rezil bir iradeye sahibim. Yani nasıl olur da kendine söz geçiremezsin, anladın mı? Bu kadar amcık nasıl olabilirsin ya? Bu kadar aptal nasıl olabilirsin, anladın mı? Hani içiyorum bu kadar.
Bir Ebonivon da. Hiç şaşırmadım.
Bırakacağım mı? Ya bırakırız ya. Bırakırız da. İşte mesela bahane. Bunu mesela yapmamam gerekiyor. Bu bahanelerden biridir mesela. Bir anda şak diye bırakabilirsin bunu aslında ama ya bırakamıyorsun ya.